FO bileşiğinde kütlece birleşme oranı MF bölü MO. Formülde bir tane F atomu, bir tane de O atomu vardır. Bir tane F atomu 56, bir tane O atomu 16 olarak verilmiştir. O halde 56'nın 16'ya oranı buradan 7 bölü 2 olarak bulunur. Yani FO bileşiğinde kütlece birleşme oranı 7 bölü 2'dir. E seçeneğinde bu değer verilmiştir. FO ile F2O arasındaki katlı oran isteniyor. Öncelikle F'ler eşitlenmeli. Birinci bileşik 2 ile çarpıldığında F2O2, ikinci bileşik F2O3 olarak alınır. Bu durumda birinci bileşikteki O'nun ikinci bileşikteki O'ya kütlece oran atom sayılarının oranına eşittir. Yani 2 bölü 3 olur. Bu da A seçeneğinde verilmiştir. FO bileşiğinin oluşumu için F ile O'yu birleştirdiğimizde F'den 7 gram tepkimeye girerse O'dan 2 gram tepkimeye girer. Bu durumda 9 gram bileşik oluşur. 45 gram bileşik için buradaki değerin 5 katını almamız gerekiyor. Dolayısıyla O'dan da harcanan miktar buradaki değerin 5 katı olacaktır. 2'nin 5 katı 10 gram olacaktır. Bu da D seçeneğinde verilmiştir. FO bileşiğinde atom sayılarının oranı, FO bileşiğinde bir formülünde bir tane F, bir tane de O atomu vardır. Dolayısıyla oran 1 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.